Çernobil faciasından sonra son zamanlarda medyada sıkça duymaya başladığımız çeşitlilikler ülkesi Ukrayna. Az önce de bahsettiğimiz gibi son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz iki ülke kuşkusuz ki Rusya ve Ukrayna olmuştur. Bu savaş çanları Ukrayna sınırlarında çalıyorken biz de Ukrayna cephesinde nelerin paylaşılamadığını ve bu paylaşılamayan ülkenin nasıl bir yer olduğunu hep beraber inceleyelim istedik. Yüzyıllar boyu Rus İmparatorluğu adı altında anılan Ukrayna, bin dokuz yüz doksan birde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılması ile bağımsızlığını kazandı. Emperyal Rus geçmişinden sıyrılmak ve Batı ile yakın temasta olmak Ukrayna'nın nihai amacıydı. Bu amaçla tüm dünya Ukrayna'yı Avrupa Birliği üyesi olacak diye beklerken Kremlin fanatiği Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukovych, Moskova ile daha yakın ilişkiler lehine Avrupa Birliği ile bir ortaklık anlaşmasını reddetti. iki bin on dörtte bu rejimin devrilmesiyle kitlesel protestolar meydana çıktı. Ne olduysa zaten iki bin on dörtten sonra fitili ateşlenmiş oldu. Rus medyası, Ukraynalı askerlerin sınırda bir mülteci çocuğu öldürdüğünü ve Nazi yanlısı olduğunu sosyal medyada yayması ile bütün dünya ayağa kalktı. Yalnızca bununla kalmayarak Ukrayna'nın doğusunda patlak veren ayrılıkçı ayaklanmaya ağırlık verdi ve Kırım Yarımadası'nı ilhak etti. Ukrayna ve Batı, Rusya'yı isyancıları desteklemek için birlik göndermekle suçlarken Moskova, ayrılıkçılara katılan Rusların gönüllü kişiler olduğunu dile getirerek suçlamaları reddetti. Bu süreçte çatışmalarda binlerce masum insan hayatını kaybetti. Ve iki bin on beşte Fransa, Almanya gibi ülkelerin aracılığıyla bir barış anlaşması imzalandı. Fakat bu siyasi yönün hafiflemesine yardımcı olmadı. İki devlet arasında ara ara çatışmalar devam etti. iki bin yirmi birin başlarında da Doğu'da ateşkes ihlallerinde ani bir artış oldu ve Rus askerleri Ukrayna yakınlarında ölüm davullarını çalmaya başladı. Nisan ayında kuvvetlerin bir kısmının geri çekilmesiyle gerginlik azaldı. Rusya'nın Ukrayna sınırına asker konuşlandırması, sahte bayrak sallayarak savaşın eşiğinde durmaları, döviz kurlarının havada uçması ve artan benzin fiyatları.
Rusya ve Ukrayna arasındaki gerginlik tüm dünyanın ilgisini bu tarafa çekti ve nefesler tutulmuş bir şekilde neler olacağı izlenmekte. Hazır nefesler tutulmuşken biz de şöyle bir Ukrayna'nın nasıl bir ülke olduğuna bakalım istedik. Savaşın pençesinde gibi görünen Ukrayna, altı yüz üç bin kilometre kare yüz ölçümüne sahip Doğu Avrupa ülkesidir. Tamamı Avrupa'da olan en büyük Avrupa ülkesi Ukrayna, şimdilerde gergin dönemlerde olan Rusya ile ayrıca Belarus, Polonya, Moldova, Slovakya ve Macaristan'la da komşudur. Karadeniz ve Azak Denizi'ne kıyısı bulunan Avrupa'nın ender çiçeği Ukrayna'nın başkenti de Kiev'dir. Az önce bahsettiğimiz gibi Ukrayna'nın iki bin on dörtteki köklü değişiminin ardından Ukrayna yeniden Avrupa Birliği üyesi olabilmek için iki bin on altıda başvuruda bulundu. İnsani Gelişme Endeksinde yetmiş dördüncü sırada yer alan Ukrayna, gelişmekte olan bir ülkedir. Moldova ile Avrupa'nın en yoksul ülkeleri arasında sayılmaktadır. Çok yüksek yoksulluk ve ciddi yolsuzlaşmanın da başkenti Ukrayna, geniş, verimli tarım arazileri sayesinde dünyanın en büyük tahıl ihracatçıları arasında yerini almaktadır. Rusya ve Fransa'dan sonra Avrupa'nın en büyük üçüncü ordusuna sahip ülkesidir. Yarı başkanlık sistemi ile yönetilmekte fakat kuvvetler ayrılığı ilkesine sahip üniter bir cumhuriyettir. Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi, AGİT, GUAM Örgütü ve Lubkin Üçgeni üyesidir. Hiçbir zaman üyesi olmamasına rağmen Bağımsız Devletler Topluluğu'nun da kurucuları arasında yer alır. Ukrayna kelime anlamı bakımından Slav dilinden gelir ve sınırda kalan anlamı taşır. Resmi dilleri Ukraynaca, Ukraynaca dışında ülkede Rusça konuşan insan sayısı da oldukça fazladır. Para birimleri ise grivnadır. Bir Ukrayna grivnası sıfır nokta kırk sekiz Türk lirasına eşittir. Bu da Ukrayna'ya gitmek için sizleri cezbedebilir. Ama siz siz olun, tavsiyelerimize uyun. Şimdilerde gidip muhtemel bir savaşın ortasında kalmayın. Ülkenin büyük ormanları ve bozkırları bulunur. Nehir ve göller bakımından da oldukça zengin olan Ukrayna'nın ekonomisini kalkındıran doğal güzellikleri dışında teknoloji ve gelişen sanayileşmeleridir. Sanayileşme ile yapısal reformlar Doğu Avrupa'nın en büyük ekonomisinde Ukrayna'yı ikinci sıraya yerleştirmiştir.
Yüz ölçümüne oranla yüzde yetmiş tarıma elverişli topraklara sahip olmaları, havacılıkta da şaşırtacak düzeyde gelişim göstermeleri Ukrayna ekonomisinin odak noktasını oluşturur. Örneğin Türkiye'de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uzay ve havacılık bölümünde yalnızca iki uçak ile eğitim verilirken Ukrayna Kiev Politeknik Üniversitesi'nde havacılık eğitimi kırk iki uçakla verilmektedir. Kendisinden Avrupa'nın en yoksul ülkesi diye bahsedince yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü Ukrayna'da yoksul nüfus yalnızca yüzde sıfır nokta sekiz civarında iken nüfusun çoğunluğu orta düzey yaşam standartlarına sahiptir. Ukrayna'nın iklimine baktığımızda diğer Avrupa ülkelerine nazaran yılın çoğu gününü güneşli geçirdiğini söylemek mümkündür. Kuru, karasal bir iklimi olan Ukrayna'da yazlar kurak, kışlar bazı bölgelerde oldukça şiddetli geçebilir. Ukrayna'da ülkemizde alınabilen tüm gıda malzemelerini bulabilirsiniz. Tarımcılığın gelişmiş olduğu bu ülkede her meyve ve sebzeyi taze bir şekilde satın alabilirsiniz. Türk vatandaşlarına vize uygulamayan Ukrayna'ya giderseniz bilmeniz gereken birkaç önemli husus vardır. Her yıl yirmi üç Haziran'da düzenlenen Ivana Kupala Günü, Ukrayna'nın en eğlenceli kutlamalarından biridir. Türklerin Hıdrellez kutlamalarına benzeyen bu etkinlik zamanı Ukrayna'yı ziyaret ederseniz mutlaka bu şenliğe katılmalısınız. Şenlikte ateşin üstünden el ele atladığınız kişinin ruh eşiniz olduğu ve ömrünüzü onunla geçirmeniz gerektiği inanışı bulunmaktadır. Bu sebeptendir ki ateşin üstünden kiminle atlayacağınıza dikkat etmek gerekir. Sanayileşmenin gelişmekte olduğu bir ülkede halen el yapımı dokuma tezgahlarının kullanılması Ukraynalıların zoru severiz deme şekli olabilir. Avrupa'nın coğrafi merkezi olma özelliği taşıyan bu ülkede kırmızılı beyazlı kostümlerle gezen halktan insanlar görürseniz şaşırmayın. Çünkü bu onların kültürel bir kıyafetidir ve ismi de Vişivanka'dır. Biz Türkler kahve içmeyi severiz. Bunu ülkemizdeki Starbucks sayısından da çok net anlayabiliriz diyorduk. Lakin Ukrayna'nın Lviv şehrinde bin beş yüze yakın kafe olduğunu öğrendiğimizde fikrimiz biraz değişti. Çünkü bu oranla dünyada kişi başına düşen kafe sayısının en fazla olduğu şehir Lviv'dir.
bin dokuz yüz altmışta inşa edilmesine rağmen dünyanın en uzun metro istasyonu, dünyanın en uzun müzik aleti gibi dünyadaki ilklerden pek çoğuna imzasını atmış bir ülke, Ukrayna. Fakat gelin görün ki yaşanan dünyada ilki hiç olmasa da olur dediğimiz, hatta bu dünyada düşmanımızın başına gelmesin diyeceğimiz bir olay vardır ki o da şüphesiz Çernobil faciası. Dünyanın en kötü nükleer santral felaketi olarak bin dokuz yüz seksen altıda meydana gelen faciada ne yazık ki o bölge boşaltılmıştır. Günümüzde halen kullanılmayan, yüksek radyasyon uyarıları olmasına rağmen çok sayıda turisti kendine çeken ender yerlerden biridir. Şimdilerde Rusya ile krizin tam ortasında ve dünyanın kafasını çevirdiği bir ülke, Ukrayna. Sınırda askerler, içeride muhteşem bir doğa güzelliği, enfes yemekler ve muhteşem bir kültürün sizleri beklediği bu ülkeye gitmek için biraz beklemek gerekebilir. Rusya-Ukrayna damarına bir yol açıldığında gezilip görülebilecek en güzel ülkelerden biri olan Ukrayna'da yakın zamanda bakalım neler olacak. Sizler de bu durumla ilgili ve Ukrayna hakkında düşüncelerinizi yorumda bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdilik Ukrayna ve Rusya gerilimini yalnızca izlemekle kaldığınız, daha sonraları Ukrayna'dan fotoğraflar attığınız nice güzel günler diliyor, İpek Yolu ile kalın, hoşça kalın diyoruz.